İş görüşmesi yapmaktan çok sıkıldım.
Yapıyor muydunuz? Ben bir vesikalık fotoğraf ve özgeçmişle halledersiniz sanıyordum.
İşte bu. Bana haddimi bildiriyorsun. Bu yüzden istiyorum seni etrafımda.
Geri dönemem, söyledim size.
Aa, ne zaman duymadım.
Normal çünkü hiç dinlemiyorsunuz.
Tamam. Daha çok dinleyeceğim seni. Söz.
Gerek yok çünkü ben kendime yeni bir iş buldum.
Nerede?
Özel İstanbul Romatoloji Merkezi, Deniz Hoca ile çalışacağım.
İptal ediyorsun hemen.
Sebep?
Deniz Hoca. Deniz Hoca. Gevezenin teki, ukala. Ayrıca çok kısa. Ayrıca ben seni geri istiyorum.
Bu kadarı bana yetmiyor.
Ne? Zam mı? Benzin parası mı? Ne istiyorsun? Söyle.
Akşam yemeği. Ama öyle iş yemeği gibi değil. Gerçek bir randevu.
Yani seninle yemek yersen işe geri mi döneceksin?
Hı, evet.
Tamamdır. Anlaştık.
Tamam, sabah görüşürüz.
Geç kalma.
Kalmam.
Yengem mantı yaptı galiba. Kaçıyorsun erkenden.
Hiç komik değil. Ben seninle konuşmuyorum.
Niye?
Ne niye? Saatli bomba gibi kadınla beni baş başa bıraktın. Yok kahve ısmarlarmışım. Yok sade tipi varmış.
Haklısın. Ben de sonradan pişman oldum. Aslında bitki çayı. Bitki çayı tipi vardı kadında. Bitki çayı söylemek gerekiyordu.
Ben gülmüyorum.
Azıcık, azıcık gülüyorsun.
Gülmüyorum. Sinirden gülüyorum.
Düştü, düştü, dudak düştü. Gülüyorsun.
Sen niye gülüyorsun? Niye keyfin yerinde senin?
Yok be doktor, keyfim yerinde falan değil. Bacağım fena. Reçete yaz diye geri döndüm hastaneye.
Ha, bir tek şartla yazarım.
Söz.
Bundan sonraki görüşmede bir centilmen gibi davran... Centilmen imkansız. İnsan gibi davranacaksın.
Söz.
Dövmelere, topuklu ayakkabılara takılmak yok. Yok. Bana bak, söz verdin. Yarın bu iş bitecek, tamam mı?
Söz. Yarın yine ekibimde üç tane zımba gibi doktor olacak.
Şöyle, yola gel biraz.
Tamam abi.
<clears throat> İpek de artık yakamdan düşer.
Artık bu gece rahat bir uyku uyursun doktor.
Dur dur, ne yapıyorsun? Bunu alacaksın. Yanlış ilacı aldın. Bu arada bir iyilik yap, bunları tok karnına iç. İki ay sonra midem diye gelme bana.
Bu çocuk bize geldiğinde anamnezi sen aldın.
Hı.
Yüz bin tane semptom vardı da ilk şikayeti neydi?
Öksürük.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.